Köpek balıklarının nefes alabilmesi için sürekli yüzmeleri gerektiğini duymuş olabilirsiniz. Bu tam olarak doğru değil. Bu ilginç davranışa zorunlu yarma ventilasyonu deniyor. Çünkü durmaksızın suyu yararak ağızlarından aldıkları suyu yüzgeçlerinden geçirmeleri gerekiyor. Bu sırada suda çözünmüş oksijeni soluyup vücutlarındaki karbondioksiti suya veriyorlar. Ve evet, en popüler köpek balığı türlerinden üçü büyük beyaz köpek balığı, çekiçbaş köpek balığı, boğa köpek balıkları bu şekilde nefes alıp veriyorlar ama köpek balıkları bu üçünden ibaret değil, yüzlerce köpek balığı türü var. Ve geri kalanları mesela okyanus tabanında hareketsiz durabilen hemşire köpek balıkları yanak pompası denen bir diğer yöntemle nefes alıp veriyorlar. Bunlar özelleşmiş yanak kaslarını kasıp gevşeterek ağızlarının içinde bir vakum yaratıyorlar ve suyu yüzgeçlerden geçmeye zorluyorlar. Yani hayır, köpek balıklarının tamamı nefes alıp verebilmek için sürekli yüzmek zorunda değiller. Sadece birkaç tür bunu yapıyor.